Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Haliniz keyfiniz inşallah yerindedir. Arkadaşlar bugün sizlerle çok çok güzel bir video ile geldim. Hepiniz bu oyunu oynuyorsunuz ama arkadaşlar hepiniz bu oyunu hangi bilgilerle ve nasıl ayarlarla oynuyorsunuz bunu birçoğunuz bilmiyor. Yani sizlere ben bu videoda sizin için en uygun ayarları, sizlerin bilmesi gereken, yapması gereken, yaptığı zaman bu özendiğiniz yayıncılar olsun, e-sporcular olsun, ünlü P U B G Mobile yayıncılar, oyuncular olsun, YouTuber'lar olsun, hepsinden emin olun daha iyi oyun oynayacaksınız. Ben sizin bunun garantisini veriyorum. Yani çünkü gerçekten baştan sona kadar bir sürü ayardan bahsedeceğim. Hassasiyet de aynı şekilde, kontrol de aynı şekilde. Bunların içerisinde olacak. Yani hiç de videoyu uzatma gibi bir niyetim yok. Çünkü benim kara kaşıma kara gözüme gelmediniz. Sizler kendinizi geliştirmek için bu videoya geldiniz anladığım kadarıyla. Ben de sizlerin zamanını almadan sizlere en iyi ayarları şimdi anlatacağım. Dilerseniz sizden tek istediğim ücretsiz olan kanala bir tane beğeni, pardon kanala abone olup videoda bir tane beğeni çok görmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Yaptığınızı düşünüyorum. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Yani abone olan, beğeni atan arkadaşlara da çok çok teşekkür ederim. Şimdi joystick'ten başlayalım. Arkadaşlar şimdi bakın buraya geldiniz. Joystick karakteri yöneten jiroskop gibi hani tek şey joystick. Karakterin sağa sola gitmesini yöneten tek şey joystick. Arkadaşlar bunun buton büyüklüğünü elli yapanlar var. Bunu elli yaptığınız zaman sizin parmağınız bu kadar küçük mü bilmiyorum. Bu kadar küçükse yapabilirsiniz. Ama yani hani çoğunun parmağı ortalama altmış ila yetmiş arası falandır. Ben size söylüyorum, yapmanız gereken buton büyüklüğü altmış ila yetmiş arası. Benim altmış bir. Şimdi bunu elli yapabilirim. elli yaptığım zaman çok küçük oluyor arkadaşlar. Çok küçük olduğu zaman çok kolay bir joystick yapamazsınız. Size şöyle söyleyeyim. Amaç, joystick'teki amaç joystick'i çok kolay bir şekilde hareket ettirmek ama etkili bir şekilde hareket ettirmek. Yani bak çok rahat bir şekilde çevirebiliyorum. Ama mesela yetmişte de çevirebilirim ama benim altmış bir. Küçük ama en etkili çevirebildiğim nokta. Yani siz de kendinize göre bunu ayarlamanız gerekiyor. Ya herkesin cihazını, herkesin parmağına göre ben kesinlikle altmış bir yapın diyemem. Bunu siz kendinize göre ayarlayacaksınız. Tavsiye ettiğim buton büyüklüğü altmış ila yetmiş arası. Şimdi ama herkesin yapması gereken bir şey var. Buraya iyi bakın. Buraya geldiniz. Buradaki hızlı git yukarıdaysa bunu hemen joystick'in dibine kadar getirin. Bu burada kalsın. Bak hızlı git. Bunu direkt buraya kadar getirin, bu burada kalsın. En ufak oynatmanızda hızlı git devreye girecek. Gördüğünüz gibi joystick'in üstüne bakın, görürsünüz. Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar eğer ki hızlı bir joystick yapmak istiyorsanız, yani adamların karşısında ışınlanarak, yani tabiri caizse ışınlanarak joystick yapmak istiyorsanız sizlerin yapması gereken tek şey bu.
Joystick'i hafif çapraz sağ sol bu şekilde ara sıra geriye doğru. Bak bu. Bunu ne kadar hızlı oynatırsan o kadar hızlı bir joystick yapmış olmuyorsun. Bak böyle yapanlar var. Arkadaşım olduğun yerde kalırsın, hiçbir şey yapamazsın. Bak olduğum yerdeyim, hiçbir şey yapamıyorum. Olduğum yerdeyim, hiçbir şey yapamıyorum. Arkadaşlar amaç bunu ne kadar hızlı oynatırsan o kadar değil. Bunu yavaş bir şekilde oynatarak çapraz bir şekilde yapmak. Gördüğün gibi. Bak görüyorsun. Gayet etkili. Bunu bu şekilde yapabilirsin. Yakın temas içinde, yakın temas içinde eğimi bir tık kafa hizasında yukarı tut. Şuralarda falan tut. Eğildiğin zaman H S'ye gidecek. Bu da yakın temas taktiğidir. Ya bunu bilmeyen mi var demeyin. Var arkadaşlar. Adam böyle yere bakarak yürüyor ya da böyle yürüyor. Adam geliyor, gövdeye bakmış oluyor. Ama şu şekilde yürürseniz, eğilirseniz bu şekilde full H S bak. Bak full H S. Ben şimdi size hem joystick'i göstereyim hem de yakın teması göstereyim yapmanız gereken. Topluyorum hepsini. İzleyin şimdi. Bak geldiniz. Adam burada. Adam bu şekilde çektiniz. Bak joystick'i yaptınız. Eğildiniz kalktınız. O adam öldü zaten. Yani kaç tane H S gitti gördünüz yani. Fazla uzatmaya gerek yok. Ayarlara geldiniz. Temel kontroller ve gelişmiş kontroller. İki tane yer var. Şimdi burada oyunu hızlı bir şekilde, seri bir şekilde oynamak isteyenler buradaki dürbün modunu basılı tutu alacak. Buradaki eğilme modunu basılı tutu alacak. Dürbün modu basılı tutu olduğu zaman şu an dürbün açma butonunun üstüne parmağım var. Çektiğim anda kapanacak. Çektiğim anda kapanacak. Dikiz aynı şekilde eğilme modu yani. Basılı tutuyorum. Çektiğim anda kapanacak. Bak bunun en büyük yararını şu şekilde görürsünüz. Bir evin içerisindeyken bu şekilde adamlar size rushlarken bu şekilde gir çık yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Bunun antrenmanını da yapabilirsiniz. Bu hani eğer dokundan direkt basılı tuta çektiyseniz bir tık zor olabilir. Çünkü arkadaşlar dürbünün üstüne basmanız lazım. Basılı tutmanız lazım. Çektiğiniz anda kapanacak. Buna hemen alışmak kolay olmayabilir ya. Hemen alışanlar da var. Çok da zorlanacağız düşünmüyorum. Yarım saatte alışırsınız anlatacağım ayarlara. Gelişmiş kontrollere geldiğiniz temel kontrollerde fazla önemli bir şey yok. Şunu söyleyeyim temel kontrollerde. Nişan alırken kamera dönüşü. Açıksa kapatın. Açık olduğu zaman mesela şuna dürbün açacağım bak. Şu normalde şu bak tutamıyorum ki. Bak normalde buna dürbün açacağım. Arkadaşlar bu açık olduğu zaman eğer parmağınızı üstünde oynatırsanız bu şekilde eğim kayar. Bu dediklerimi buraya gelin, açın, bakın, yapın, kapatın. Daha iyi anlarsınız beni. Belki videonu anlayamayabilirsiniz. Ama bunları buradan bakabilirsiniz. Kısacası, kısacası nişan alırken kamera dönüşü kapalı olacak. Gelişmiş kontrollere geldiniz. Üst tarafta öyle aman aman bir şey yok. Ama alt tarafta gerçekten oyunun en iyi ayarları var. Arkadaşlar üçüncü şahıs bakış açısı. Karakterinizin sizin yakın ve uzaktan bakış açınızı ayarlar. Eğer bu üçüncü şahıs bakış açısı doksandaysa karakteriniz küçük gözükür. Eğer bu bakış açısı seksende ise karakteriniz sırtından dolayı yakın gözükür. Sizin yapmanız gereken burası seksen olmak zorunda. Telefondan oynayanlar belki seksen iki yapabilir. Telefondan hiç oyun oynamadım yıllardır, bilmiyorum. Hani burası kaç olmalı bilmiyorum ama Minimum seviyeye kadar düşürürseniz daha mantıklı. Sebebini söylüyorum. Uzak yaptığınız zaman karakteriniz uzaktan gözükür. Camlar, kapılar, odalar, arabalar, adamlar, rakipler, düşmanlar her şey uzaktan gözükür. Sen buradaki adamı, aynı yerdeki adamı geniş açıdan uzaktan göreceksin. Ama o adam seni yakından görecek eğer seksendeyse. Şöyle söyleyeyim. Şu bir nesne. Bu nesneyi telefon kamerasında çoğu insanın sıfır beş kamera vardır. Aynı yerden daha geniş açıdan çekiyor. Değil mi? Bir de bir x var. bir x'e olduğu gibi çekiyor. Sen şu an sıfır beş gibi oynuyorsun. Telefon kamerasındaki sıfır beş gibi. Ama bunu eğer seksene kadar getirirsen olduğun gibi görüyorsun. Yani adamı yakınından görüyorsun. Amacı az çok anlamışsınızdır. Buradaki gelişmiş kontrollerdeki hızlı koşu hassasiyetini de yüz yapıyorsunuz arkadaşlar. Burasını yüz yaptığınız zaman karakteriniz çok hızlı koşar. Haberiniz olsun. Karakteriniz hızlı olacak. Durmaz arkadaşım. En ufak oynatmada karakterin koşacak. Gördün değil mi? Oyunu sil yükle yaptıysan ya da oyuna yeni başladıysan burası ellidir. Bunu direkt yüz diyebilirsin. Burada nişan yardımı, oyunun çıktığı zamandan beri oynayan birisiyim ve nişan yardımı bende açık. Sizlerin de açmasını tavsiye ederim. Buradaki duvar engellemesini kapatalım. Arkadaşlar duvar engellemesi açıksa eğer, bakın açıksa eğer siz elinize silahla duvara temas ettiğiniz anda kapanır. Şurada diyelim bir adam var. Bak girdim çıktım, bak kapandı, gördün değil mi? Açılıyor kapanıyor kendince. Bunun yaşanmaması için işte. Bunun yaşanmaması için nişan yardımının altında hemen çaprazda sağda duvar engellemesi var. Kapatıyorsun bunu. Şimdi bu anlattıklarım bir yere kadar, jiroskop bir yere kadar. Arkadaşlar hassasiyet, cihazın, silahın sekmemesi, oyunun reflekslerinin iyi olması, yakın temas, orta temas, uzak temas her şey jiroskopta bitiyor. Eğer ki cihazınız jiroskopu destekliyorsa açalım. Daima açalım. Dürbün açta falan değil. Daima açık olsun jiroskop. Jiroskop demek cihazını sen nereye çevirirsen oraya döndürüyorsun. Bak şu an ekranda parmağım yok ama tableti çeviriyorum sağa sola dönüyor. Yukarı çeviriyorsan yukarı, aşağı çeviriyorsan aşağı. Bakın. Hassasiyette de işe yarıyor. Yani yakın temasta da, reflekste de her şeyin başı jiroskop aslında. Umarım bu videoyu da kanala abone olan, like atan herkese de en iyi cihazlar nasip olur. Çünkü jiroskop her cihazı desteklemiyor maalesef. Umarım en iyi cihazlar sizlerin olur. Bu arada çok merak ediyorum. Buraya kadar da video hiç atlamadan izleyenler de varsa onlar da yorumlara ne yazsınlar? yüz yazsınlar. Bildiğiniz bir sıfır sıfır. Şu yüzü bir yazalım. Buraya kadar hiç atlamadan izleyenler sayımızı belli etsinler. Tamam. Bunu da söyledim. Jiroskopu gerekirse arkadaşlar nasıl kolay bir şekilde alışabilirsiniz? Bunun videosunu da çekerim sizlere. Hani jiroskopu açmanızı tavsiye ediyorum. Grafiklere geldiniz. Grafiklerin üst taraf akıcı olmak zorunda. Bu sizin F P S denilen kavramınızı belirler. İlla ki duymuşsunuzdur. Arkadaşlar duymadıysanız da söyleyeyim. Oyunun akıcılığını, yani buradaki akıcıdan bahsetmiyorum. F P S denilen şey akıcılıktır. Yani sizlere şöyle söyleyeyim. Grafikleri akıcı alıyorsunuz. Kare hızını en sağdaki hangisi ise ona alıyorsunuz. Benim yüz yirmi F P S destekliyor. iPad Pro dördüncü nesil cihazım. Ben bu şekilde oynuyorum. Bu doksandır. Şu altmıştır. Şu kırk beştir. otuzdur, on beştir, beştir. Bu bu şekilde gider. Siz bu şekilde yapıyorsunuz. Buradaki gelişmiş grafik ayarları var. Bakın bunu açıyorsunuz, tamam mı?
Bak burada. Bak burada hemen gelişmiş grafik ayarları, hemen küçük bir tane ok işareti var. Bura önemli. Bunu açıyorsunuz, buranın hepsini kapatıyorsunuz. Bu niye kapanmıyor? Heh. Buranın hepsini kapatıyorsunuz. Bunlar sizin cihazınızı ısındırıp F P S'inizi düşürmeye yarayan şeylerdir. Bunları kapatın, cihazınız tam performans alsın. Ya güç tasarrufu diyor mesela. Diyor ki şarjı az tüketeceğim ama cihaz ısınacak. E, ne olacak? Verimlilik düşecek. Cihazın bütün verimliliğini alamayacaksın. Bura kapalı olacak. Grafik ayarlarım bu şekilde. Ben renkli. Parlaklıkta, e, yüz otuz yüz kırk arasında bir şey kullanıyorum normalde. Sizler için şu an seksen beşe kadar düşürdüm daha kaliteli izlemeniz için. Ama normalde şu civarlarda falan benim. Şöyle bir şey. Hani ona göre yapabilirsiniz. Buton kodumu birazdan paylaşacağım. Hassasiyete birazdan geleceğim. Nişangah benim bu şekilde arkadaşlar. Pembe kullanıyorum. Buralar bu şekilde, efektler bu şekilde. Seslerin hepsi full tabi. Yine dediğim gibi sesim sizlere daha iyi gitsin diye burayı da düşürdüm. Burayı da videodan sonra yine yükselteceğim. Ne kaldı? Hassasiyet kaldı. Şimdi hassasiyete geçmeden önce sizlere şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Kullanmanız gereken tutamaklar çok önemli. Şimdi ben sizlere şu tutamakları çıkarayım. Bir sprey atayım. Sekme neredeyse az değil mi? Yani neredeyse sekmiyor yani. Bir de böyle bir sprey atayım. Nerede benim tutamam? Hı. Tamam. Şimdi hiç sekmiyor. Şimdi arkadaşlar neden dikey kullanmadığımı söyleyeyim öncelikle. Burada zaten eklentilerin üstüne bastığınız zaman hangisine tıklarsanız tıklayın. Bütün eklentilerin görevleri aslında burada yazıyor. Şunu atalım. Hani sizin kullanmanız gereken M dört yüz on altıdaki tutamaklar bu şekilde olmak zorunda. M yedi yüz altmış ikiyi düşünün. Bu şekilde olacak M yedi yüz altmış ikide. M yedi yüz altmış ikide dikey kullanın ya da daha çok seken işte ne bileyim, eee, hangi silahla daha çok zorlanıyorsanız onda dikey kullanın. Genelde herkes M dörtte sprey atar ya, ben M dörtten örnek veriyorum. M dörtte açılı kullanın. Açılı merminin şu şekilde sağ ve sol olan tepmesini azaltıyor. Dikey de merminin yukarı ve aşağı olan tepmesini azaltıyor. Siz açılı kullanın. Hiçbir adam bu şekilde dümdüz durmayacağı için, sağa sola koşacağı için, mermi de sağa sola dağılacağı için açılı da bunu engelliyor. Siz açılı tavsiye ediyorum. Ben size bunu kullanabilirsiniz. Ve sprey atarken hiçbir zaman yürümeyin. Hareket halinde sprey atarsanız mermileriniz dağılır. Yatarak da sprey atmanızı tavsiye etmem. Yatarak sprey attığınız zaman buradaki buradaki herhangi bir yerdeki adamlar sizleri kolay bir şekilde vurabilir. Peki neyi tavsiye edersin? Eğilirsin, dikizi açarsın. İlk on mermide, ilk on mermi sekmez arkadaşlar. Spreyini bitirirsin. Ki ilk on mermide zaten çok rahat adamı vurabilirsin. Daha beş mermim vardı. Bak iki S falan gitti. Gözükmüyor şu an ama. Bak mesela bu adam öldü. Bir tek ya.
Ha, görebiliyorsunuz zaten yani hani siz bir şey netlemesine gerek yok. Zaten görüyorsunuz yani iki S, iki body, dört body bir sürü bir şeyler gitti yani. Hassasiyetler bu arada benim yüksektir arkadaşlar. Bakın yüksekten kastım hızlıdır. Eğer ki alışık değilseniz sizlere bir tık zor gelebilir ama alışırsanız da faydasını görürsünüz. Hassasiyetler hızlı. Bakın benim iPad'den oynadığım için hızlı olmak zorunda. Sen telefondan oynuyorsan sana bir tık daha hızlı gelebilir. Sen buradaki hassasiyetleri biraz düşürebilirsin. Özellikle jiroskop tarafını birazcık düşürebilirsin. Hepsini elli derece düşürebilirsin. Yani şu üçüncü şahıs dürbünsüzden bahsediyorum. Diğerlerini fazla dokunmayın isterseniz. Yine de siz bilirsiniz. Ya telefondan kullanıp da çok memnun olan insanlar tanıyorum yani hassasiyet konusunda. Umarım sizler de memnun olursunuz. Buton kodumu paylaşıyorum. En sağdakini yapıştırmazsanız geçersiz olur. bir ve iki var. Bunları yapıştırırsanız geçersiz olur. Şu an ekranda gördüğünüz bu dört parmak, dört parmak kontrol kodumdur. Bu kontrol kodumu en sağdaki olan üçüncü butona yapıştıracaksınız. Tekrar ediyorum. Yani etkilidir arkadaşlar. Ben yıllardır bu ayarlarla oynuyorum. Hala da değişme gereğinde bulunmuyorum. altmış dört tane adam vurmuşum. Sayısız bir V S dördüm var. Fatih Ligi'ne bu ayarlarla çıkmışım. Avrupa sıra biri bu ayarlarla almışım. Yani her şeyi bu ayarlar sayesinde yapmışım. Yani bunları da değiştirme gereğinde bulunmuyorum. Bir daha yani ona alışacağım edeceğim diyene kadar zaten zaman geçer. Onun için hani tavsiye ettiğim ayarlar bunlardır. Sizler de bu ayarları kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Peki neden böyle gösterdin? Direkt niye kontrol kodunu, hassasiyet kodunu vermedin diyecek olan olursa da arkadaşlar şu an paylaştığım kod hassasiyet kodumdur. Bakın lütfen iyi dinleyin. Eğer ki bu kod geçersizse, baktınız geçersiz oldu. Olabilir. Hiçbir lafım sözüm yok. Olabilir. Arkadaşlar on saniye geriye sarın. Tek tek göstertmedim mi? Tek tek gösterdim. Hatta şimdi yine tekrardan göstereyim sizlere. Eğer hassasiyet kodum geçersiz olursa arkadaşım bak burada. Hepsi burada bak. Tek tek gösteriyorum. Videonun hani bir otuz saniye gerisinde tek tek gösterdim. Durdurup bakabilirsin, yapabilirsin. Hani kod geçersiz olursa buradan yine yapabilirsin istediğin zaman. Amacım sizlere hani bir şeylerin yapması. Hani size hassasiyet kontrol kodunu verip geçebilirdim ama bunları anlatıp bunları yapmazsanız, anlatamazsam ben de sizin hiçbir işinize yaramayacak bu bilgiler. Ya olay sadece hassasiyeti alıp yapıştırmak değil. Olay videonun içinde anlattıklarımda. Eğer izlemediyseniz videoyu bir kere daha baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. Benden buraya kadar arkadaşlar. Ben yani çekerken videoyu çok keyif aldım. Biraz hasta gibiyim, biraz rahatsız gibiyim, biraz zor çektim. Konuşurken bazı kelimeleri şey yapamadım, kusura bakmayın. Sizlerden de tek istediğim kanala abone olmanız, videoma da bir tane like atmanız. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize de çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.